Beni anlasın, yanıma yakışsın, beni hissetsin. Çok büyük beklentiler. Bence yanına yakışması yeterli. Bu çocuk namazlı, niyazlı, oruçlu, idealleri olan, İslam davasına hayran bir çocuk. Gerisi sende kardeş. Benim yapabileceğim bir şey yok. Böyle kafası kesik, e, belden aşağısı kesik fotoğraf paylaşabiliyorsan çocukla <laughs> tamam, problem yok demek istiyorum.
Yakışır.
Üç kezden fazla görüşülmezmiş. Görüşülür kardeş. Zaten oğlanlarla görüşmeyen bir kızsın, o da kızlarla görüşmeyen bir oğlan, elin ayağın titriyor bir taraftan, ne soracağını bilemiyorsun. Ben size şaşıracağınız bir şey anlatayım mı?
Bi'tanıdık Blog YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün Merve Safa Hoca ile ikinci bölümü çekiyoruz. Yine zor bir soruyla karşınızdayım, karşınızdayız hocam.
Buyurun.
Ee, bugün hocam şeyi merak ediyoruz. Bizim böyle hem takipçi buluşmalarında hem de tabii ki arkadaş ortamlarında hep gözlemlediğimiz bir problem var. Dindar kızların evlenme problemi. Yani gerçekten artık zaten hepimize malum ki evlenme yaşı gittikçe arttı. Ama genel olarak aslında kızlar evlenme yaşının gecikmesini istemiyorlar. Yani evlenmek istiyorlar ama evlenecek ortam ve vesileler bulamıyorlar diyelim.
Hı hı.
Zaten Müslüman olduğu için, hassasiyetleri olduğu için flört etmiyor.
Tamam.
Onun dışındaki hayatı zaten kızlardan oluşuyor. İşte gitse de zaten kimseyle çok muhatap olmuyor. Kız ortamlarında sürekli takılıyor. O zaman ne kimseyi görüyor ne kimse onu görüyor. Ve kimse de ona evlenmesine yardımcı olmuyor. O zaman hocam burada şöyle bir soru çıkıyor. Yani ben nasıl evleneceğim gerçekten?
Tabii.
Bana kimse yardım etmiyor.
Tabii. Haklı mı?
Haklı hocam.
Haklı.
Bir de hocam şöyle bir ekstra bir durum da var. Kız evlenmediği için tabii ki bir enerjisi de var. Bu enerji de sürekli kendini geliştirmeye yöneltmiş oluyor. İşte master yapıyor, o eğitime katılıyor.
Boş vakti var.
Boş vakti var çünkü aynen. Evlen, evli bir insana göre veya çocuklu bir insana göre. O zaman hocam orada kendini geliştiriyor ama belki de diğer bir tarafta evlenme potansiyeli olan erkekler kendini o kadar geliştirmeye gönüllü değiller. Burada da
Onun adayları olabilecek kişiler.
evet, aradaki fark gittikçe açılıyor.
Hı
O zaman kızın standartları yükseldiğinden dolayı da artık kimse onun standartlarına yetişememiş oluyor.
hı.
Burada hocam bu kız kimle evlenecek?
Şimdi çok güzel bir soru sordunuz. Bana böyle birebir soru soran çok fazla kızımız var. Hem yüz yüze hem de e, elektronik posta yoluyla ya da işte fetva telefonlarından. Yani bu nasıl olabilir, sınırları nasıldır gibi. Bir kere çok flu bir alandan bahsediyoruz. Bu e, sorulara cevap verirken hep aynı yere atıf yapacağım. Asla Kur'an'a göre böyledir diye bir şey çıkmayacak benim ağzımdan. Hı hı. Çok güncel şeylerden bahsediyoruz ve benim Kur'an'dan, hadislerden, alimlerin sözlerinden anladıklarım var. Anladığımı anlatıyorum. Yanlış içerebilir. Dikkat, yanlış içerebilir. Bir bakış açısıdır, bir kanaattir. Yani kanaat demeye bile açıkçası utanıyorum. Çünkü biz kimiz ki kanaat bildirelim. Okuyan yazan bir insan, bir ablanız olarak söylüyorum bunları. Bu fetvadır, birebir benim dediklerimi yapmalısınız diye söylemiyorum.
Biz evliliğe de sosyal Darwinist bakış açısıyla bakıyoruz. Yükselenler, daha çok okuyanlar, hatta şey yapalım, e, meşhur e, bilim kurgu serilerimize e, atıf yapalım. A sınıfı, F sınıfı, B sınıfı, yükselenler, alçalanlar, şunlar şunlarla evlenebilir, bunlar bunlarla evlenebilir. Yani adeta bir sınıf birliği yapıyoruz ve oradan devam ediyoruz gibi geliyor. Ben size şaşıracağınız bir şey anlatayım mı? En büyük entelektüel anlam krizlerini yaşayan çok okur yazar tayfa birbirleriyle daha çok geçinemiyorlar. Çünkü problem şurada. Hiçbir akademisyen arkadaşınızla aynı evi paylaşmazsınız. Onunla çok tatlı görüşürsünüz. Ne yaparsınız? Çay içersiniz, çorba içersiniz. Mesela din sosyolojisi, hani kendi alanımdan örnek vereyim. Geçen bir yere gittim. Din sosyolojisine tahallük eden meseleler vardı. Gittim, oturdum, dinledim, notlarımı aldım. Arkadaşlarla orada keklerimizi yedik, poğaçalarımızı yedik, çaylarımızı içtik, tatlı tatlı ayrıldık.
Bıraktınız orada.
Orada bitti hikaye. Ben aynı hikayeyi alıp eve taşırsam, yemeği yapmamış olabilirim o gün. Beyefendi bana sinirli olabilir.
Çünkü din sosyolojisi tartıştınız bütün gün.
Market alışverişini yapmamış olabilir. Ben ona sinirli olabilirim. Market alışverişini eksik yapmış olabilir. Ben ona sinirli olabilirim. Ve asla konuşmamız gereken konuyu değil, akademik bir konuyu konuşuyormuş gibi, muş gibi bambaşka meseleler konuşabiliriz o arada. Evlilik akademik alan değil. Evlilik bilgi birliği değil. Evlilik inanç birliği üzerine kuruluyor. Karşınızdaki, ben size şimdi burada çok romantik kasa. Benim bir tanıdığım var. Üniversite mezunu kızla ilkokul mezunu olan evlendiler. Çok mutlular. Ya bunlar rigid vakalar ya. Böyle bir şey yok. Tamam, üniversite mezuniyeti yeterlidir arkadaşlar. Ondan sonra senin alanın, ondan sonraki alanın, orada birleştiniz diyelim ki. Sonraki alan senin derinleştirmen ve toplumun yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuzunu senin okuduğun şeyler ilgilendirmiyor. Senin konuştuğun kelimeleri dahi toplum anlamıyor. Sen onun içine gömülüyorsun, bir alanın içinde duruyorsun ve seninle aynı konuyu çalışan insan bile yok belki Türkiye'de. Bunları eşinle tartışman gerekmiyor.
Dinlese yeter hocam zaten.
Bu kadar. Benim eşim önce İslam fıkhıyla ilgilendi, ondan sonra İslam ekonomisiyle ilgilendi. Ben önce din felsefesiyle ilgilendim, ondan sonra din sosyolojisiyle ilgilendim. Derin okuma anlamında söylüyorum. Sonra ben kurgu eserlere doğru kaydım. Sonra çocuklarım oldu, çocuk edebiyatına doğru kaydım. Şimdi daha böyle bir yetişkin öykü merakım var, ilgileniyorum. Efendim, kurmaca üzerine çalışıyorum vesaire. Zaten düşünce her zaman benim ilgi alanımda oldu. Fakat biz birbirimize dalga geçip böyle konularda konuyu bırakıyoruz.
Başka türlü geçinemezsiniz. Siz birbirinizin oda arkadaşı iki akademisyen değilsiniz ya da bir üniversiteden kadro almaya çalışan iki yarışçı değilsiniz. Bunları tartışmanız gerekmiyor. Beni anlasın, yanıma yakışsın, beni hissetsin. Çok büyük beklentiler. Bence yanına yakışması yeterli. Yanına yakıştıracak olan kişi kim? Senin o küçük WhatsApp grubun değil. Sen. Ya yanımda bu adam durunca ben mutluyum yani. Böyle kafası kesik, e, belden aşağısı kesik fotoğraf paylaşabiliyorsan çocukla <laughs> tamam problem yok demektir yani.
Yakışıyorsun.
Yakıştırmışsın kendine yani. Gözünü beğenmezsin, kaşını beğenirsin, burnunu beğenmezsin, e, dişlerini beğenirsin, efendim kulaklarını beğenmezsin, saçını beğenirsin. Allah bir yerden keser bir yere verir, bir şeyini beğenirsin. Ona odaklan. Yani dişlerini beğeniyorsan aynı güzel dişleri var diye kendine günde beş kere söyle yani. Başka bir tarafını beğenmiyor olabilirsin. Anlatabiliyor muyum? Bir de burada benim çok büyük bir problem görüyorum burada. Çok az görüşüyor kızlarımız. Bir insan iki üç görüşmede anlaşılabilecek bir varlık değildir.
Oraya.
Hele hele insanın bu kadar kompleksleştiği, karmaşıklaştığı, kendini tanımak için uğraştığı, çeşit çeşit psikopatın yazdığı romanı okuduğu bir çağda ben iki üç kere bir oğlanla görüşeceğim de o oğlanı tanıyacağım.
Bir çağda.
O oğlan da diyecek ki ben iki üç kere bir kızla görüşeceğim de onu tanıyacağım. Tanıyamazsınız efendim. Bir kere kesinlikle aile görüşmesi olmalı. Kesinlikle olmalı. Aile gelmeli. Ve aileyi biz ne zaman getiriyoruz biliyor musunuz? Oğlanla kız birbirlerine tamam dedikten sonra yanlış. Bir aile bir gelsin bakalım. Bir görelim bakalım. Benim şöyle çok çok vaka oldu gördüğüm. Aile geldi ve dediler ki çocukla kız birbirlerine evet bizden olmazmış bunu e, hakkel yakin görmüş olduk yani. Olmaz çünkü o iki aileden. Deniliyor ki şimdi çocuklar anlaşıyor, aileler anlaşıyor. Kim yetiştirdi o çocukları? Senin bir kafede buluşman, aynı frambuazlı pastayı beğenmen, oğlanın burasında atlı gömlek giymesi, bunların hiçbir önemi yok. O çocuk kafede öyle oturmayı öğrendiği için öyle oturuyor. Evde nasıl yaşayacak? Ailesinin evinde yaşadığı gibi. Babası, amcası, dedesi nasıl yaşıyorsa öyle olacak. Başlarda. Sonra ne olacak? Yeni bir evlilik kurulduğu için ileriye taşıyacak. O yüzden diğer sohbete, şurada <laughs> linkini verdiğimiz diğer sohbete atıf yaparak söylüyorum ki muhakkak ve muhakkak yetmiş sizin için yeterli olsun. Şöyle bir huyum, bu işte burnunu böyle böyle yaptığını gördüm. Yapıversin, bırak, heyecanlandı, kan burasına vurdu o yüzden yani. İşte tırnaklarının bir tanesinde pislik gördüm. Olabilir. Sen de farkında olmayabilirsin. İnsanlık halidir. Ama bir görüşme, iki görüşme, beş görüşme, on görüşme bu çocuk hep tırnakları pis geliyor. Yani bunu da artık bunun da puanını verilir yani. Herkes verir bunun puanını. Ama mikroskobik bakmamak lazım hadiselere. Anlatabiliyor muyum?
Hocam haksızlık oluyor zaten aslında. Çünkü sen de mikroskopik olarak bakıldığında parça parça yanlışların zaten daha büyür, zoomlanır yani. Bütün olarak hani insan eşrefi mahlukat olarak yani bir kamil birisi olarak baktığında aslında o eksikler telafi edilebilir oluyor.
İşte bu kadar. İşte bu kadar. Allah yardımcımız olsun.
Amin hocam.
Bencesi böyle.
Peki hocam doğru bir evlilik fikri inşa ettikten sonra işte bundan sonra evlenmeye karar verdim ama nasıl bulacağım ben bu erkeklere nasıl ulaşacağım?
Ya ben buradan bütün evlilere <laughs> sesleniyorum. Yani bir kamu görevidir insanları evlendirmek.
Bekarlar evlendirin diyor zaten.
Evet, hiçbir ayette bekarlar evleniniz bulamazsınız.
Ayet.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in tavsiyelerinde, e, ayette, düşünsene hukuki metne girmiş yani, böyle bir şey emir olarak gelmiş yani. Böyle bir şey olabilir mi? Ya o emrin biliyorum ben de tavsiye içerdiğini. O anlamda söylemiyorum yani. Literal anlamda söylüyorum. Bir emir lafzı var orada.
Çok net.
E demek ki bu çok kıymetli bir şey.
Evet.
Ben şahsen alnım ak, başım dik, onlarca çiftim var böyle.
Elhamdülillah hocam.
Çoğu da başarılı. Çünkü biz şöyle bir şey yapıyoruz. Ben bir konuya da daha değinmek istiyorum. Sizin alanınıza girmiyor gibi gözüküyor ama bence yine de giriyor. Birilerini tanıştırdığınız zaman insanları rahat bırakın. Tanıştırdığınız insanlar birbirleriyle evlenmek zorunda değil. Onlara baskı yapmayın. Buluşturun, deyin ki ya yüzde yetmiş, yüzde yetmiş ben birbirinize uyacağınızı düşünüyorum.
Siz de.
Ama ben bir arkadaşıma aynen şöyle demiştim. Liseden bir arkadaşımla, Seda'yla Ahmet, çok selamlar olsun onlara. Çok güzel mutlu bir evlilikleri var.
Elhamdülillah. Selamlar.
Dedim ki Seda, ben dört sene bu çocukla aynı sınıfta okudum. Seda'yla da lisede aynı sınıfta okuduk, orta sonda. Fakültede dört sene okudum ama ben bu çocukla aynı evde yaşamadım. Bu benim abim değil. Abim olsa zaten yanlı bir yerden bakarım yani. Hani hatalarını kapatmaya çalışabilirim. Arkadaşımla evlensin isteyebilirim. Ama derim ki bak benim eşim bunu, bu çocukla aynı evde yaşadı. Bu çocuk aynı evde yaşanılabilir bir çocuk. Ama benim eş, eşime bile kefil değilim. Eşim belki onu tolere etti. Belki o eşimi tolere etti. Onlar kankaydı. Olabilirdi. Ben sana bırakıyorum kardeşim. Ama bu çocuk namazlı, niyazlı, oruçlu, idealleri olan, İslam davasına hayran bir çocuk. Gerisi sende kardeş. Benim yapabileceğim bir şey yok. Bir kere bak, bir kere buluşma yerine ben arkadaşımı getirdim. Öbürü de zaten benim fakülteden arkadaşım ama eşimin de ev arkadaşıydı aynı zamanda. İşte getirdik, hadi eyvallah dedik, bitti.
Elhamdülillah.
Bu kadar karışmadık yani. Elhamdülillah oldu. Çünkü orada iki kişinin arasında olup bitiyor her şey. Böyle sayılar görüyorum. Üç kezden fazla görüşülmezmiş. Görüşülür kardeşim. Kim koydu bunu? Üç kez de zaten sen zaten oğlanlarla görüşmeyen bir kızsın. O da kızlarla görüşmeyen bir oğlan, elin ayağın titriyor bir taraftan. Ne soracağını bilemiyorsun. Hemen böyle büyük İslam davasından sormaya başlıyorsun. Sizin için işte Nisa suresini ifade eder falan gibi. Dediğim gibi ne yaparsınız, ne edersiniz, ne yersiniz, ne içersiniz, günlük muhabbetten girmekte fayda vardır. Onun idealleri günlük konuşmanın içinde kendini zaten duyurur. Mesela kaç çocuk düşünüyorsunuz? Çok gereksiz bir soru.
Evet.
Yani o kadar gereksiz bir soru ki bilmiyorsunuz ki Allah size evlat verecek mi?
Aynen.
Orada Hazreti Ömer'e atfedilen çok meşhur bir laf var. Hazreti Ömer'in hanımı vefat ediyor, evleniyor tekrar. Diyorlar ki yani birisi gelip diyor ki ya Ömer yani yaşlandın. Hani niye tekrar evlendin ki? Hani biraz ayıp görüyor bunu yani yaşlılıkta evlenme. Diyor ki ya bir çocuğum daha olursa, ya da o Kur'an ehli olursa, ya o da iman ederse.
Hı.
Bizim içimizde bu inanç olursa, tamam, Allah bize çocuk vermese de, Allah bize beş tane on tane çocuk verse de biz o ideal üzerinde oluruz. O ideali sezinlemeye çalışın.
Hı hı.
Yoksa böyle bir şey gibi, e, seçim zamanı söylemleri gibi vaatler, sözler, yani bence şu klişe haline gelmiş, tam ifadesi bu. Klişe haline gelmiş e, erkek ve kadın cümlelerinden sıyrılıp, kız ve erkek cümlelerinden sıyrılıp daha böyle o e, cüm, satır araları derler ya, satır aralarından o kişiyi tanımaya çalışın. Hocam nasıl tanıyacağım? Kız arkadaşlarını nasıl seçiyorsun? Hangi kız arkadaşları etrafında görmek istiyorsun? Sürekli giyim konuşmak istiyorsan o kızları buluyorsun. Sürekli insanları çekiştirmek istiyorsan o kızları buluyorsun. Davanla ilgili bir şey konuşmak istiyorsan sen kendin o kızları buluyorsun. Hani derler ya, salih arkadaş bulmak isteyen salih bir insan olsun. O yüzden de ben salih bir insan ol, salih bir eşle evlenmek istiyorsam salih bir eş olayım. O da Allah'ın izniyle bulacak. Buradan arkadaş gruplarına çok iş düşüyor. Evli, evli arkadaşlara çok iş düşüyor. Bir kere yani bu sorumlulukla yaşamanız gerekiyor. Sürekli birilerini birilerini bulmanız gerekiyor. Ya ben şimdi kafamda yakıştırdım demeniz gerekiyor. Ama tekrar ediyorum, baskı yapmamanız gerekiyor. Çünkü sonuçta o insanın kalbine yatmayabilir, gönlüne yatmayabilir, nefsine yatmayabilir. Bir insan nefsine yatmayan bir kişiyle de evlenmek zorunda değil efendim. Yani bana çirkin geliyor, hiçbir yeri güzel gelmiyor. Hani dedik ya, burnunu bulursun, gözünü bulursun, dişini bulursun. Hiçbir yeri güzel gelmiyorsa da bu iş sürmez yani. Olmaz.
Hocam bir de çöp çatan diye bir kelime var ya. Yani aslında çöp çatan kelimesiyle beraber böyle bizim kültürümüzde o böyle kişileri birleştirmek birazcık yerilenmiş oluyor.
Hmm. Düşürülmüş bir şey.
Sanki boş, işi boş.
Evet.
E, evet.
Orada harem ilişki o. Yani harem ilişkiyi kuran kişiye çöp çatan diyoruz.
Aynen.
O yüzden aman dikkat edelim ya.
Buna başka bir isim bulmamız lazım ya. Onu, evet, vesile olmayı böyle yüceltmemiz lazım ki buna talip olsun yani evlilerde.
Vesile olmak diyelim. <laughs> Evet. Evet.
Allah razı olsun hocam.
Bir de mesela çok yaygın bir söz var. Onu da zihinlerden silmek gerekiyor. İyi olursa kendilerinden bilirler, kötü olursa senden bilirler.
Aynen. Evet hocam, bu da çok şey yap-
Kardeşim sen kimlerle muhatapsın ya? Senin ne kadar kötü bir dünyan var ya. Ben bazen böyle kişisel gelişim sayfalarında geziyorum. İnsanlar ne okuyor diye bakmak için. Her şey onu bulmuş ya. Kötü insanlar onun etrafında. Yani ne geliyorsa onlara gelmiş. İnsanlar size şöyle davranıyor. İnsanlar şöyledir. İnsan diyorum ki bu kızı veya çocuğu kurtarın bu çevreden. Bu ne kadar kötü bir çevreymiş ya. Bunu buradan alın. Bu insanın etrafındaki kötülükleri temizleyin. Yani muhakkak ve muhakkak insanlar hatalıdır. Tıpkı benim hatalı olduğum gibi. Tıpkı benim insanlara yanlış yaptığım gibi. İnsanlar da yanlış yaparlar. Bunu kabullenmeliyiz. Ve demeliyiz ki benim niyetim böyle, sen bilirsin.
Aracı olmak kefil olmak değil yani. Bunu da idrak etmek lazım.
Yüzde yüz kefil olmak değil.
Evet.
Yeter seviye not aldığını söylemek. Yani bence böyle ama dediğimiz gibi aynı evde yaşamadım ben sonuçta bunu.
Sağ olun hocam. Allah razı olsun. Çok güzel oldu. İnşallah bütün evlenmek isteyenler en hayırlı şekilde evlenirler.